Sadece bir paragrafı okuyayım. Hem senin izninle hem de izleyicilerimizin izniyle.
Oku, estağfurullah, estağfurullah.
Şöyle başlıyor kitap. Ölüm duygusu uzun zamandır peşimi bırakmıyor. Bu duygu tüm benliğimi kuşattı. Ölüm bana gömleğimden, çorabımdan, iç çamaşırlarımdan daha yakın. Bütün giysilerimi çıkararak bu duygudan sıyrılmaya çalışıyorum. Kurtulamıyorum. Tırnaklarımla söküp atmaya çalışsam da kurtulamayacağım. Bileğimde unutulmuş halde duran kol saatimi de söküp atıyorum. Ardından parmağıma iyice gömülmüş olan alyansımı çıkarmak istiyorum. Çıkmıyor. Alyansla çetniklerin eline düşmek istemem. Alyansımı almak için parmağımı kesmeye kalkarlar. Alyansımı çıkarabilmek için aklıma gelen her türlü yöntemi deniyorum. Olmuyor. Oysa o kadar da zayıfım ki kuru bir dal gibiyim. İskeletim bedenimden çıkıp bana dışarıdan bakabilse sarkan derilerimin görüntüsünden ürkebilirdi. Bir alyans bu kadar mı korkucu hale gelir yani?
Şimdi biz otobüsle, evet e, harika işte. Abi biz gelirken e, şöyle işaret yapıyorlar değil mi otobüsle geçerken? Bu çetnik işareti işte.
Evet.
Ve alyans genellikle şu parmakta durur. E, ve o parmağı savaşta çetnikler gerçekten de kesmişlerdir.
Evet.
Boşnak esirlerin parmaklarını bir dalga geçme bir şey olsun diye. E, ve şu üç parmağı bırakmışlardır. Hayatı boyunca çetnik işareti yapmak zorunda kalsın diye Boşnaklar.
O Çetnik